Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım.
Biz çok şanslı çocuklarız. Büyük savaşlardan sonra kurulan meclisimizin doğum günü bugün. Ve bugün Atatürk'ten bize armağan. O bizim kahramanımız, baş öğretmenimiz, büyük önderimiz. Biz de onun Cumhuriyeti emanet ettiği çocuklarıyız. Ne yazık ki Covid on dokuz salgını nedeniyle törenler yapamıyoruz. Ama her yirmi üç Nisan biz ve geçmiş yirmi üç Nisanlarda çocuk olan büyüklerimiz hep bir ağızdan aynı şarkıyı söylüyoruz.
Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.